Bize yukarıda verilen tepkimenin arkadaşlar entalpi değişiminin kaç olduğunu sormuşlar. Tepkimedeki bileşenlerin gördüğünüz gibi standart oluşum entalpileri de verilmiş. Şimdi yapmamız gereken bizim nedir? Tepkimenin entalpisi eşittir. Ürünlerin toplam entalpisinden girenlerin toplam entalpisini çıkaracağız. Tepkimemiz denk. Karbondioksit entalpi değerine bakıyoruz. Eksi 390. Yanında suya bakıyoruz. H2O gaz halinde. Bakın ona dikkat edin. 2 ile çarpılacağız onu. Eksi 240. Eksi. Şimdi girenleri yazacağız. Girenlerde oksijeni almıyorsunuz. Çünkü bu kararlı halde gaz. Oksijen doğada diatomik ve kararlıdır. O zaman bu sıfır zaten. Zaten altta da vermemiş arkadaşlar. Sonra geldim metana baktım. Kaçmış? Eksi 75'miş. Gördüğünüz gibi. Buradan işlemi yaptığınız takdirde eksi 795 olarak geliyormuş. Cevabımız B olarak geldi.